Büyük şehirlerde patates fiyatlarındaki artış vatandaşı patatese erişimi sorunlu kılıyor. Ama üretildiği yerde de patates çoğu zaman tarlada kalıyor. Yine patateslerin bir bölümünü satamayan üreticimiz burada hayvanlar için yeme dönüştürmüş durumda. Büyük kentlerde patatesin fiyatının arttığı yerde köyde de üreticinin patatesi böyle çöp oluyor.
Ayak altında.
Ayak altında oluyor. Bu geçen yılki patates satılamayınca üretici hayvan yemi hayvana yediriyor değil mi?
Geçen yılki patates. Hayvanlarına yediriyor. Aynen öyle.
Burada da görüldüğü gibi patatesler çuvalda da hayvan yemi olarak ayrılmış durumda. Ürün değer bulmadığı zaman doğal olarak hayvanın yemine dönüşüyor. Buradaki sorun planlamanın olmayışı, üreticinin ürününün değer bulmayışı. Görüldüğü zaman böylesine devirelim onu şöyle bir. İşte patates satılmayınca patatesin durumu bu ve hayvan yemi oluyor. Bu yılda patates üreticisi kaygılı. Eğer tüccar bölgeye gelip iyi bir fiyat vermezse kimi çiftçimiz hasat dahi yapmayacağını söylüyor. Onun için de mutlak surette bu yıl Tarım Kredi Kooperatifi ve Toprak Mahsulleri Ofisi bir planlama dahilinde patates çiftçide kalırsa alım için girişimde bulunması şart.